Eşek kadar adamsınız, bu sıcağın altında çöp tenekelerinin arasından utanmıyor musunuz dedim ya. İnsanları rahat bırakın dedim. Bak milletin stresi almış gidiyor.
Wingardium Leviosa. Trificus Totalis.
La hareket edemiyorum.
Tak tak. Adam öldü Müge Hanım.
Müge abla yara yara.
Beline beline sarılama, geceden duramam, öteden berine bakış atma.
Sen beni duyabiliyor musun?
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi?
Kafanı salla kafanı, yazmana gerek yok.
Of, kostüm çok iyiymiş lan Vayne'in.
Götünü satsan alamazsın Wester bu Wester.
Vallahi çok iyiymiş.
Çekil de görek.
Çekil.
Kırarım kanadını.
Kırarım belini ha.
Aha.
Ne yaptı lan? Bacağını çıkardı.
Böyle büyük bir şok olsa gözleriniz açılır değil mi?
Eski kostümüne bakıyor.
Sen Eyşan'ı geri istiyorsun.
Doğrudur. Selam arkadaşlar, ben Ogün Demirci. Lan nasıl tutmaz be? Bakın niye Anivia Vayne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Ecdadını
Anivia W Vayne E skill'i. Anladın mı? Şimdi duvara sabitliyorum ya. Duvar yapıyoruz. Baba 2 level oluyorum şimdi, bak ben E açıyorum, Anivia duvar açacak şimdi bakın.
Yapacağın duvarı amına koyayım, bu nasıl duvar ya?
Allah'tan güzel açtık ha.
Benim amına koyayım.
Ula, ula bomba atıyor, atma.
Atma.
Şimdi arkadaşlar. Ya öyle yapıyorsun ne oldu? Öyle yapıyorsun ne oldu?
Yapacağın duvarın amına koyayım. The king is back.
Onu öldür, onu öldür, Allah aşkına öldür. Bu kadar word ayrılma. Geldim, canım doldu. Zınk. Ah, kaç. Kaç. O beni tutsun.
Hepiniz beni.
Beyler küçük bir başarısızlık oldu. Niye?
Yapacağın duvarın amına koyayım, bu nasıl?
Şimdi sayın arkadaşlar tekrar piyasadayız. 3 level olduktan sonra zaten ben yok etmeye başlayacağım. Duvarla beraber yapıştır duvarı ama
Yapacağın duvarı yıkılmış ya.
Ama ben geçtim arkadan.
Geç sıraya ne koyarım sen ha.
Allah vermiş yetenek bana.
Aha. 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 Tak. <laughs> Ulan bir tutturacaktık, ne güzel 10 numara olacaktı, olmadı be. Duvarım yok, 3 saniye. Şimdi var. Aç duvara.
Bu nasıl duvar ya?
Aman aman hocam, aman hocam, canım hocam.
Bırak beni, bırak.
Dur, durun ben kaçarım baba.
Gitme yalan söyledim.
Ela ela ey ey umbarelella ela ela.
Ejder alıyor muyuz kanka?
Alırız canım.
Aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Gelin gelin gelin, burada olay çıktı olay.
Beyler yaşam olmayan var mı? Bak bende 22 tane altıgen kaldı. Yaşam olmayan var mı?
Yi'yi attım, Yi'yi attım, Yi'yi at lonca. Yi'ye lonca at çabuk seri ortada bak.
Çak duvarı adamsın. Ben buraya oynuyorum beyler.
Ejderi çaldım, ejderi çaldım.
Sen nasıl bir oyuncusun be?
Çaldım. Verir miyim lan o ejderi onlara ben?
Gel bizim taktik, bizim taktik, bizim taktik gel. Ama duvarı kanka tam böyle arkasını açman lazım, benim de atmam lazım bak. Bu sefer yapıyoruz.
Ama ben yapamıyorum.
Yaparsın anam. Yaparsın yavrucuğum. Yaparsın.
<laughs>
Lan başımda.
Ölmedi, ben ölecek diye bıraktım.
Şifam var, şifam var. Ayak hareketlerine bak benim be.
Ayakkabılar nasıl bunu da yani yavrum.
Ben bitirmişim bu oyunu be.
Abartma lütfen.
Ahri geliyor Doğan. Doğan senin bizi korumana ihtiyacımız var Doğan şu an. Gel bize bodyguardlık yap, eskortluk yap lan.
Gel yanıma gel. Gel koruyucun gel gel.
Amına koydum 3 tane pres nedir lan piç?
Niye ağlıyorsun?
Tamam o kaçtı.
Tamam sen kırmızıyı çal.
Aa yukarı kaç.
Aa.
Ersin Üskün.
Kaç sen kaç sen kaç sen Nvidia. Nvidia Nvidia.
2080 değil mi?
280 Nvidia kaç. Oğlum bırakın lan adamın yumurtasını. Lan ona bir tane lan. Ona bir tane lan.
Bu hikayeyi bir saat önce falan çektim. Şu an tam olarak şu montajları izlerken ortamımız bu şekilde. Yanımda Doğan var. O da kendi videosuna montaj yapıyor. Siz de Instagram'dan beni takip etmek isterseniz. Bak 10 numara reklam yaptım artık takip etmeyenin. Güzel güzel ama şaka maka 4 kilimiz var. Sıkıntı yok. 3 deyince veriyorsun. Totem at oraya, totem yok. 3.
Reymen ne yaptın?
Ananı arvadını mükemmeliz be.
Reymen ne yapıyorsun? Reymen ne yaptın? Reymen! Reymen!
Reymen ne yapıyorsun Reymen?
Reymen!
Reymen!
Reymen o ne?
<laughs> Kanka 7 saniye eskilim var. Hecarim buraya geliyor, haberin olsun. 3 saniye eskilim. 2. Şimdi.
Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Tamam o da olur. Öteki duvara sapladım. Oradan kaçmaya çalışırken. Nasıl mantık? Her türlü işimize yarıyor baba. Kankacım 5 dakikadır beraberiz. Videoyu sevdiysen
Gözleri var ya
aşağıdan like atarsan sevinirim. 15.000 like diyelim. Ve aşağıda kırmızı buton yanıyorsa ona basabilirsin. Zili açarsan da yarın mutlaka görüşürüz demektir. Bildirim gelir çünkü videoların. Devam edelim. Kuzenimin yani şu an Vayne'nin de YouTube kanalı var. Onu da yoruma link olarak bırakıyorum. Ver ogün şarkıyı.
Doğan kule altı gel aslanım tekrar.
Gel gel geldim geldim bu sefer yapacağız.
Gel geldin geldin. Bu sefer oldu. Bu sefer inanıyorum ya. Tut onu, tut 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 onları tut. Tut lan.
La la la. Tutayım, ulti atayım ona.
At lan at. Oğlum adam geldi lan. Aha. Ay.
Güzel oynadık, güzel oynadık bak bu sefer oldu.
Oğlum bak tam böyle bir şeyler yapıyorum. Olmuyor. Bir şeyler olumsuz gidiyor sürekli ya. Aha. Aç duvarı ama sokarım bunların duvarına ha. Hop. Baba Allah Allah vermiş bana yetenek. Demiş ki Ogün Demirci o Kerem'in a**ım artık yeter.
Hecarim de ben de geliyorum. Geldim ben de.
<laughs> Ay nereye git?
Akali'yi de tuttum.
Ne? Nereye tuttun onu? Neresinden tuttun? Neyini tuttun o?
Kanka Q attım, bir tane düz vurdum. Oo buradalar buradalar buradalar.
Neredeler? Neredeler? Neredeler?
Buradalar buradalar buradalar.
Oha o nasıl duvar koyayım o. Set ördü adam. Game of Thrones set ördü oraya.
Tuttum onu, tuttum onu.
Tut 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 tut. Ben de kardeşim gerisi.
Aa.
Bak bak Penta izle. Penta izleyeceksin birazdan. O gitti baba, tamam bak. Bu 2 2 2 olamadı, olsun olsun. Ay.
Allah.
Ay. Beni görsen şu an dersin ki bu insan mı dersin.
Koç mekanik misin be?
Ay. Kendimi onu satayım duvara.
<chuckles>
Eşek kadar adamsınız bu sıcağın altında çöp tenekelerinin arasından utanmıyor musunuz dedim ya. İnsanları rahat bırakın dedim. Bak milletin stresi almış gidiyor.
Wingardium Leviosa. Trificus Totalis.
<laughs> Tak tak.
La hareket edemiyorum.
Adam öldü mü canım?
Müge abla yara yara.
Beline beline sarılama.
Olur öyle, sıkıntı yok. Ben gidiyorum geri action action action. Lan dur lan dur. Beni bir sal, beni bir sal. Beni bir salın, beni bir action'a sal. Doğan gel, Doğan gel, gel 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 gel.
Geldim arkandayım kanka.
Tak. <laughs> Yamuldu yamuldu. Tak. Tak. Bir şey kaçtı zaten.
Gel diğerini tutuyorum, ben diğerini tutuyorum.
Aha, tut. Görüş göster bana. Tak.
Ah be.
Onu ben yüzümden, benim yüzümden oldu biliyor musun?
Ulti attım, ulti attım. Gel, gel, tut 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 tut.
Tak. Tak. Bak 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 bak. Lan o.
Bak korkusundan öldü. Korkusundan.
Tabii canım. Gel gel Hecarim burada. Gel, nereye gidiyorsun? Gel. Gel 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 gel. Yakaladım. 3 2. Kaçmış ibne.
Görmezlik hilesi açmış kanka.
Baba nasıl tırtıyor, nasıl tırtıyor. Aa Nasus var, bir dakika, ben bu çocukla oynarım. Ben bu çocukla harbi diyorum oynarım. Aha benimki de geldi. Hoş geldiniz.
Oğlum burada faker maker lan duvarına sokayım. Buraya attım, ileriye tıklıyorum gitmiyor. Yol kapalı ya. Beni dolandırıyor. Beyler ben bu maç penta atarım. İzleyin. Bakın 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 bakın. Biz de geçek lan. Geliyorum oğlum, geliyorum. Geliyorum, script gibi geliyorum sana. Adım adım geliyorum oraya. Adım adım geliyorum. Hop. Olmadı. <laughs> O da o roket atıyor pezen. Oğlum ne yapıyorsunuz? Deli misiniz lan siz? Ona bir tane daha vursam yok olacaktı biliyor musun? Lan duvara sokayım, ben de geçemiyorum. Duvar öyle bir duvar ki. İşlevsel mi, ofansif mi anlamadım. Şşş. Senin
Bak o gün izle bak Cine ne yapacağım bak izle.
<laughs> Ben çıkarıyorum, ok vuruyorum. Yarım saat adama gitti Q attı. Şimdi penta geliyor. Bakın. Bakın. Tekrar yok bu sahnelerin. Bak bir bu.
E ne oldu burada?
Bunların becerebilirsen sabret hadi. Tamam bu gitti. Bunu da aldım. Bakın buradan geliyorlar. Adım adım akım akım geliyorlar buradan. Aha. Buradalar, buradalar, buradalar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mükemmelsin, mükemmelsin. Nasus'tan koru beni kanka. Çok içeriye girme. Ama olmaz öyle. Hayvanın evladı, hayvanın evladı. Şaka maka oyunu kaybedeceğiz oğlum. Beyler karşı rakibin kırmızısı çıktı. Bak oraya bir adam gider. Gelin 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 gelin. Gelin Mundo tankı gel. Gel oğlum, takımcı oynamalıyız bu saatten sonra. Aa, gel buraya, gel buraya. Şu adamı indirsek kanka. Tamam bu gitti. Var marka. Şuna şöyle bir şeyler yapsam. Çok güzel. Şuradan can çalayım. Geliyorum, hemen geliyorum. Çok güzel. Nasıl öldüyse kazandık burayı. Ahri toptan itiyor. Oğlum çok ne yaptınız?
Oynuyoruz mu? Oynuyoruz mu?
Kanka aşağıda Hecarim var. Toptan kule alındı. Oynayamayız burayı. Sen indirebiliyorsan indir birini. Gir içeri.
Şu anda bu öldü kanka.
Tamam. Süper süper. Süper süper süper. Sıkıntı yok. Ben canlı çıktım buradan.
Tamam. Jinx'i de kestim ben.
Kanka süpersin.
Ama böyle olmaz ki. Bu ibneler bana aman vermiyor. Toptan kule aldık ama güzel oldu bu, okey. Ben bunu keseceğim şimdi. Ben bunu öldürdüm. Baba topta yıkarım. İki tane kule açtık mı? Kule açamadık ama olsun. Nasus'u indirdim. Nasus biterse bunlar biter baba. Benim item bitti. Benim Dominik de bitti. Şimdi nane yemediniz mi? Ejder mejder de bir şey çıkmaz ki şansımıza. Anasını satayım. Buraya oynamamız lazım. Gelin. Gel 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 gel. Ananın kalkanı gördün mü lan? Bir an öleceğim sandım ha. Tam öldü dedim, üstüne yürüdüm, kalkan açtı pezevenk. Dur Dominik'in bitsin, onun her vuruşumda onun canını yakacağım. Her vuruşumda. Kan alacağım ondan, kan. Kankam ölme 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 ölme. Gel baba. Gel benim dibimden ayrılma. Bak benim götüme kim girerse ona ulti at kanka.
Tamam.
Aha, şunu total taricim var mı?
Sen bana sadece saldır de. Sen bana sadece saldır de.
Tamam. Oğlum dibime kim girerse işte saldır. Bekle. Şu an saldırma. Geri çık. Tamam. Geri çık, gel buraya. Gel buraya, geri çık. Vur barona vur. Vur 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 vur, ne varsa vur. Allah ne verdiyse bizimkiler orayı tutuyor. Biz alırız kanka onlar gelene kadar. Çabuk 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 çabuk. Çabuk neyin varsa vur.
Her şeyi vuruyorum, her şeyi vuruyorum.
Ekarım geldi. Tamam, boşa geldi.
Yaratıyormuş.
Oğlum bunlar beni boş adam sandı ha. Bunlar beni boş sandı birader. Hayırdır lan? Şşş, buradan oyun biter. Mid çökün beyler, mid çökün beyler. Middeki farmları itin, ben geliyorum oraya. Şunu yakalamaya çalışıyorum yandan. <laughs> Enayi. Ha, öldü ki. Sen de öldün hayatım. Bay bay. Biter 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 biter. Ve buradan şu an Nexus patladı ya. Hemen çıkıyorsun ya. Aşağıdan abone olur musun çıkarken rica ediyorum. Ve zili açarsan yarınki videoda görüşürüz. Net olarak söyleyebilirim bunu. Ve videoyu da beğendiysen beğenmeyi unutma. Sağdan dünkü efsane Malphite videoma gidebilirsin. Öpüyorum seni. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.